Alti, alti ne lan? Kim o sakalli adam, ne buldun onda söyle, ne var bende olmayan, deliriyor. <laughs> Lan ne diyorum ben ya? Ya sakalli sakallı olunca altı altı. Ya öyle bir bağlantı kurdum. Tamam, tamam ben geçeyim. 6 Haziran 2021 Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Arkadaşlar yine size öyle bir sesli gazete hazırladım. <laughs> Ya kelimeler kifayetsiz. Yani yeryüzünde yazılmış sözlüklerde bunu niteleyebilecek bir sıfat yok. Öyle bir adjektif bulamıyorsun. Yani ben muhteşem, mükemmel demeyle yetinirim. Yani yetinmek isterim. O da benim kelime dağarcığımın fakirliğinden kaynaklanıyor. Öyle bilin siz onu. Çok şanslısınız hakikaten ya. Vallahi billahi çok şanslısınız. Terapi olarak böyle Tayyip'in suratını görmekten bıktığınızda geliyorsunuz, Korsika'nın limanlarına demir atıyorsunuz. Değil mi? Terapi gibi oluyor. Zaten bundan 1, 3, 5, 7, 8, 10 sene sonra falan doktorlar reçetelerine yazacak. Başın ağrısa bile gitsen doktora, doktor 10 dakika sana sesli gazete yazıyorum falan diyecek. Düşünün artık biz olur muyuz olmaz mıyız? Onu torunlarınıza anlatırsınız. Hey yavrum hey. Yani evet, bu şanslı kulübün bir parçasısınız. Eskiden 30-35 bin, 40 bin kişi falan oluyorduk. Baktık dedik böyle kaliteyi yakalayamıyoruz. Biz bu kişi sayısını sınırlandıralım. 15 binle sınırlandırdık. Geçmiyoruz. Geçmemeye özen gösteriyoruz. Yani 15 bin kişi de kalsın diye. Siz de bu 15 bin kişilik Nadide Kulübün bir üyesisiniz. Canlarım benim. Ben çok konuştum galiba. Yine gevezelik yapıyorum. 2 dakika oldu. Ben hemen sesli gazeteye geçeyim. Evet, en son nerede kalmıştık? Mehter takımı arkadaşlar. Yani olmayan mehter takımı ama siz de abartıyorsunuz. Adamların günahını alıyorsunuz. Adamlar bir kutlu dava için oraya gittiler. Viyana'yı kuşatmak için 20 kişi orada telef olmuş. Zayiat vermişler. 10 kişi dönebilmiş. Artık o <laughs> 20 kişi AKP orada bir gıyabi şehitlik filan kursunu açsın yani. Türkler gittiğinde ziyaret ederler. Gri pasaportla buraya gelmiş atalarımız burada ölmüşler kalmışlar <laughs> filan diye. İşte mehter takımı öyle yani. Mehter takımı suretine bürünmüş de gitmiş. Yoksa yani Yeniçeri olarak vize alamayacağı için Mehteran takımının bir üyesi olarak vize alabilmişler. Öyle gitmişler ama kutsal bir dava için. Yani aklınızdaki o şeyleri silin, kurmaca onlar. Mehter zaten iki ileri bir geri bunların ama Davalarında, kutsal davalarında geri vites olmadığı için hep ileri, hep ileri gitmişler. Bakan Kurum, Şehircilik Bakanı. Şehircilik Bakanı hedefi varmış arkadaşlar. Bizimle paylaşmış. Hedefimiz Edirne'den bisiklete binen Hakkari'ye kadar bisiklet yolu üzerinde seyahat edebilsin demiş. Edirne'den Hakkari'ye kadar bisiklet yolu. Yani hava koridoru falan desen anlayabilirim de bu biraz ütopik kaçmış ama AKP diyorsa yapar, kesin yapar. Edirne'den Hakkari'ye kadar değil İstanbul'a kadar hani ilerleyebilse o bisikletle, o bisikleti bir tarafından duhul ederler. Yani ya çarparlar ya soyarlar, bir şeyler yaparlar. Daha önceki haberleri hatırlayın arkadaşlar. Neler gelmişti işte 2015'te mi neydi, Fransız bir bisikletçi, o kadar sen dünya ülke dolaş, Türkiye'ye gel. Türkiye'de kamyon mu araba mı ne çarpmıştı, adam ölmüştü. Bak, o kadar ülke gezmiş bir şey olmamış, Türkiye'de oluyor. Bir tane Barış Gelini falan diye İtalyan sanatçı vardı. Türkiye'de <laughs> ya tövbe estağfurullah, tecavüze uğrayıp Gebze'de cesedini atmışlar diye. Hollandalı bir tanesi öyle olmuştu. Bir tanesinin iki tane arkadaş vardı, Fransızdı galiba, onları soymuşlardı filan. Böyle şeyler lan. <laughs> Yani Hollanda'da, Danimarka'da bile o kadar bisikletin yoğun olarak kullanıldığı bir ülkede bile yani bir şehirden bir şehire yani gitmen zordur. Yani sen Edirne'den Hakkari'ye gidecekmiş. Yani Edirne'de ölmeden kalsın, ona da kabulüz yani. Kabulümüz o bizim. Mehmet Metiner ve Cem Küçük bir sene, 1,5 sene kadar önce bir televizyon programına katılmıştı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Orada Cem Küçük şey diyordu, yarın yönetim değişirse ilk önce bizi tutuklarlar, Mehmet Metiner'i tutuklarlar, Melih Gökçek'i, beni tutuklarlar. Biz Avrupa'ya da gidemeyiz, Avrupa'ya gitsek bizi iade ederler falan diyordu. Mehmet Metiner de ya öyle deme zaten korkarız, ben çok korkuyorum, İngilizcem de yok, nereye giderim, ne yaparım falan gibi. Bunlar işte o korkunun ilk alametleri, emareleri. Çünkü bir gün önce Mehmet Metiner şey demiş, yeni bir kucaklaşma, yeni bir helalleşme ve yepyeni bir başlangıç için reisin düğmeye basması şart demiş. <laughs> Birdenbire böyle bir kardeşlik türküsü falan. Yatırım yapıyorlar yarın öbür gün yönetim gerçekten değişirse, seçimlerde falan kaybederlerseler. Şimdi bunlar tabii anladılar bir şeyi. AKP'ye olan ilgi yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Seçimlerde eğer yeterince çalamazlarsa, hırsızlık yapamazlarsa yönetimi kaybedebilirler. Yönetimi kaybederlerse iki tane opsiyon var. Bir, iç savaş çıkartacaklar. İki, ülkeden kaçacaklar. Yani ama ülkede bir enkaz bırakacaklar. O gemi dedikleri şey var ya, hepimiz bir gemideyiz. Zulmettikleri insan tabakası, sizler, bizler, muhalifler, kürek mahkumu, Forza. Bunlar lüks kamera sakinleri. Gemiyi ilk önce bunlar terk edecek. Değil hani fırtınada gemiyi terk etme. Yani böyle yağmur çiselese terk etmeye hazır bunlar. Öyle düşünün.
Tabii bunu derken ümmetinin lideri de bir gün önce şöyle bir şey dedi. 2023'e hazır mıyız? 2053'e hazır mıyız? 2071'e hazır mıyız? Ulan 2071'de hala onunla hayatta olduğumu düşünemiyorum bile. Hazır mıyız? Bir olacak mıyız? Kardeş olacak mıyız? Beraber olacak mıyız? Olmayacağız. Siktir git. Olmayacağız. Ne bir olayım seninle ne kardeş olayım. Yaptığın zulüm arşa ulaşmış. Niye kardeş olayım ben seninle? Dallama. Bir de kardeş olacak mıyız? Beraber olacak mıyız? He, olacağız. Tövbe estağfurullah. İşte Mehmet Metiner ve ümmetinin <laughs> liderini söyledi. Yani bu artık yavaş yavaş korku kendini göstermeye başlamış. Ümmetin lideri bu eser 10 yıllık değil. Bu eserin mazisi 150 yıl. Bu ne lan? Ne demiş bu ya? Dur bakayım. Karadeniz'de 135 milyar metreküplük yeni bir doğalgaz keşfi yapıldı. Karadeniz'deki toplam gaz keşfimiz 540 milyar metrekübe ulaştı. Yani çok gazı olup o gazı çıkartamayan. Yani gaz var midende ama onu çıkartamıyorsun. Onun gibi bir durum bu. Her yerde her gün gaz buluyor. 130 şuradan 80 milyar metreküp. Şuradan bilmem 95 milyar metreküp. Ama bir türlü çıkartamıyoruz onu. Çıkartamadığımız bütün gazlar bizimdir. Tabii. AKP Çamlıca'ya bir kule dikti biliyorsunuz. O kulenin de parasının çıkması lazım. O kulenin parasının çıkması için de kuleyi millete saplamaya çalışıyor. Çıkışı 60 lira, oturup çay içmesi 20-30 lira filan. Bunu yapıyorlar ama bununla alakalı ihalesiz oranın işletmesi Hasan Yeşildağ. Hasan Yeşildağ kim? Tayyip'in bir yakını. Eskiden böyle şeylere şey bakıyordu. Belediyeler falan yapıyordu, hani ihaleler falan. Muhtemelen onlardan almışlar. Yani onlardan almalarının sebebi yoksa bizi kendi yakınlarımıza, yandaşlarımıza ihalesiz nasıl verebiliriz falan diye. Madem para kazanmak istiyorsun, devlet para kazansın istiyorsun, ihaleli yap o zaman. Dingil. Çamlıca yetmezse Eyfel de var. Ama size Eyfel de yetmez. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin üniversiteye girişi bu hafta sonu yasaklanmış arkadaşlar. Evet, yani bir <laughs> üniversite öğrencisinin kendi üniversitesine girişi yasaklanıyor. Yani ne bileyim, bir doktorun mesela hastaneye girişinin yasaklanması gibi bir şey. Yani bu yaşımıza kadar biz böyle bir şey görmedik. Biz de yani ben 2002 mezunuyum Marmara'dan. Bir işin gücün varsa kütüphaneye gidersen birisini görmeye falan girebiliyordun. Yani o 28 Şubat süreçleri, o işte o başörtüsü yasakları bilmem ne ki bunların üzerinde siyasal İslamcılar tepinmeyi çok severler. O zaman o dönemde bile böyle bir şey yoktu. Yani kimlik ibraz edip girebiliyordun. Ya bunlar <laughs> direkt yasaklamışlar ya bildiğin. Melih Bulu'nun şeyi olmuş, oyun sahası olmuş üniversite. Yasaklamakla kalmayın. Bir de 2 yıl 4 ay hapis cezası <laughs> falan soruşturma açın. Öyle şey olur mu ya? Mülakat yapın. Mülakat yapın. O mülakatta zaten kimlerin oraya girmeyi hak edip hak etmedi anlaşılır hemen.
Evet, ümmetinin lideri bir şiir okumuş. Çok sever şiir. Öyle otaboka şiir okur zaten. Yani klip, yani şiirleştirmişler. Çevre günüyle alakalı. Çevre günü ve AKP de yan yana çok iğreti duruyor yani. Ağacım dört kol çengi kıyamet. Sanki falım sakızının içinden çıkan o deyişler var ya, onlardan okuyor. Her dalımda bir memleket. Her parmağımda bir maharet. Uzar kollarım uzar, bilmez miyiz reis ya? Kollarının ne kadar uzun olduğunu bilmez miyiz? Her türlü, her türlü uzun kolların var. Kimisi bazen Kırgızistan'a, Kosova'ya, Kenya'ya, orada işte haydutluk yapıp insan kaçırmaya falan yarayan kolların var. Taşımda toprağımda bereket, <laughs> ne demezsin. Köklerimden başlar hürriyet, köküne kibrit suyu. Yaşadığımız çevreyi ilahi hikmetin, ilahi hikmet ne ya? Tamam da yani bu ya kamusal bir şey ya. Böyle şeyleri karıştırma, ilahi hikmet, hadis, ayet falan. Bu gerek yok. Gerek yok yani buna. İlahi hikmetin ve evlatlarımızın bir emaneti olarak görüp korumaya devam edeceğiz. Müsilaj deniz salyası araştırılsın mı? Hayır. Korumaya devam edecekler ama. Ulan o kadar ağaç kestiniz, Kaz Dağları, şunlar bunlar, bilmem Karadeniz'in yaylalarına otoparklar, taş ocakları, deniz kenarlarına oteller dikip yandaşları peşkeş çektiniz. <laughs> Bunlar işte çevre günü için takiye bunlar ya, takiyeci. Eski Yarbay Mehmet Alkan bilirsiniz arkadaşlar. Kardeşi astsubayken şehit olmuştu. O da birkaç eleştirisinden sonra ordudan uzaklaştırılmıştı. Devlet Bahçeli'ye hakaret ettiği gerekçesiyle 5300 lira adli para cezasına çarptırılmış. Ben şimdi anlamadım yani Mehmet Alkan ne demiştir de bu hakaret kapsamına alınmıştır diye. Çünkü hakaretin amacı karşıdaki adamı düşürmektir yani. Rezil etmektir neyse. Yani seviyesizleştirmektir, itibarsızlaştırmaktır. Bu Devlet Bahçeli zaten çukurun da çukurunun dibinde. Yani daha nereye kadar gidebilir? Daha gidecek bir yer yok, marj yok. Dolayısıyla Mehmet Alkan ne söylemişse aslında ona şeref ve iltifattır o. Bence Devlet Bahçeli'nin ona 5300 lira para vermesi lazımdı. İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmiş arkadaşlar. Demiş ki Mayıs ayında 358 mafya tipi organize suç örgütü çökertildi demiş. Ha, yani siz mafyayla ve suç örgütleriyle mücadele ediyorsunuz. Ha tamam. Ondan sonra ne olmuş? Irak'ta 1700 kişinin öldürüldüğü spiker katliamına katılmakla suçlanan bir DAEŞ'çi Interpol tarafından da aranıyor. Bolu'da yakalanıyor arkadaşlar. IŞİD mensubuna 2 ay ev hapsi cezası. Aa, siz DAEŞ'le, cihatçılarla ve El Nusracılarla da mücadele ediyorsunuz ve onlara hiçbir zaman kamyonlarla, tırlarla silah göndermediniz. Ha tamam, anladık. Ulan mesaj vermeye çalışıyorsunuz. Böyle bari adam gibi verin. 2 ay ev hapsi cezası ne lan? Bari internette bağlayın da adam evine Migros'tan sipariş falan versin.
MHP'li bir vekil tanımıyorum. Yücel Bulut diye bir adam varmış. Demiş ki hamamların acilen açılması lazım demiş. Derde bak. Adamın derdi büyük. Hamamlar acilen açılsın. Keşke tek derdimiz o olsa değil mi? Muhtemelen ya hamamcı tanıdığı işletmeler, işletmeciler falan var ya da kendisinin hamam zinciri falan var. Ama sizin hamamla mamamla bir işiniz olmaz Yücel'cim ya. Bir hamam kitabesinde, hamamın girişindeki bir kitabede de yazdığı gibi tinetin napak ise hayrumma sen germabeden, önce tathiri kalbeyle sonra tathiri beden. Haliyle sizde de tathir olunabilecek ne ruh ne beden var. Siz çeşme başında da üzerinize su tutsanız o kafi yani. Şentop, Şen ve Top bitişik yazılıyor biliyorsunuz. Şentop Sedat Peker'den her ay 10 bin dolar alan siyasetçi var diyen Soylu'dan belgeler istemiş. İstedim ben. Ne dedi? Bilmiyorum, bekliyorum. Bunlardaki adli süreç böyle işliyor. Hatır gönül ilişkisi. İşte istedim. Ya bilmiyorum ben ne yapayım ya, ben istedim artık, cevap verirse verir, vermezse vermez. Başkaları olduğu zaman hemen böyle kapına geliyor polisler. Öyle bir tweet mi atmaya kalk. Buna işte daha istemiş belge de o cevap gelecek de o naz yapıyor, o bilmem vakit bulacak ona yazacak filan da ölme eşeğim ölme. Evet, birkaç saat önce Sedat Peker 9. videosunu yayınladı arkadaşlar. Sedat Peker videoları üzerine konuşmak, onlar hakkında analiz yapmak filan en son istediğim şeyler. Çok beni sıkıyor, geriyor. Zaten yeterince yapan var. Benim zaten sakalım da yok. Yani yeterince uzun değil ki videolarım dinlensin, <laughs> seyredilsin. Dolayısıyla zaten nerede ne seyretmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi bu Sedat Peker'in videoları da çok uzun zaten. Yani parça parça hiç şimdiye kadar tamamını seyretmedim. O dünkü kısa videoyu seyrettim biraz. Şimdi burada ne olacak? Bir şey bir sonuca varır mı? Varmaz. Yani bir ülke hukuku için acı bir şey bu. Ama biz eğleniyoruz. Eğlenceli bir durum. Mesele şu, bir yere varmayacak. 9 video geçmiş, 9 video olmasına rağmen adam bir sürü ifşaatlarda bulunmuş. İşte en son Metin Külünk, işte belediyelerde yapılan yolsuzluklar falan, onlardan bahsediyor. Bir yere varır mı? Hukuk harekete geçer mi? Geçmez. İşte acı olan tarafı o. Haliyle biz zaten onu beklemiyoruz. Kanımca önemli olan şey bunun söylediklerinin onun ağzından millet tarafından duyulması önemli olan. Bir yerde etkili olacak ki etkili de oluyor. Yani o kadar 10 milyon, 15 milyon seyredilen videoların AKP'lerin bunu görmediğini, bilmediğini söylemeleri, buna inanmak biraz aptalca olur. Yani sadece başlıklar halinde mesela ben şey görüyorum. Dün bu arada o kısa videoda <laughs> Hilal Kaplan biraz heyecanlandı falan böyle. Ben bu yalan söylüyor bilmem ne falan diye.
Serdar Ekşi miydi neydi? Biz de tanımadığımız figürler sonradan çıkıyor böyle, derinin derininde neler varmış onları görüyoruz. Ama bu tabii Peker'in filan söylediği şeylerden sonra ümmetinin liderinin Türkiye'de hemen hemen her hafta yeni icatlar, yeni keşifler yapması, ne bileyim işte petrol sahaları, yeni camiler inşa etmeleri falan gerekiyor bunları unutturmaları için. Eğer AKP'lerin büyük bir çoğunluğu izliyorsa, ki bence izliyor. İşte Doğu Perinçek'ten bahsediyor. Gazetende manşet yaptıkların 3 gün sonra ölüyordu. Sol fraksiyonlardakini gazetende manşet yaptığında kaç gün yaşıyorlardı? Ev adreslerine kadar veriyordun. Hepsini öldürüyorlardı. Ya işte değil mi bu adamın yoksa işte Habertürk'te, CNN Türk'te %1'den az oy oranıyla az oy oranı olan bir partinin liderinin böyle kanallarda boy göstermesi anlaşılabilir bir şey değil. Yani ya bir tetikçilik var ya bir şey var yani. Bu da zaten söylemiş. Bilmediğimiz bir şey mi? Bildiğimiz bir şey. Her ay 10 bin dolar yolladığım milletvekili yok. Daha çok yolladıklarım var. Seçim zamanı geldiğinde arabasına bırakırdık filan. Siz beni ne zannediyorsunuz? 10 bin dolarlık adam mıyım ben? Daha çok yaptım filan diye. Dünkü bence tweetleri daha çok enteresan Sedat Peker'in. Sedat Peker dünkü tweetinde şey diyordu ya. Biz bir aileyiz, büyük bir aileyiz. Suça da ortağız, suçta da beraberiz filan gibi şeyler söylüyordu. Şimdi takdir ettiğim tarafı şu Sedat Peker'in kendisinin suçlu olduğunu bilse de ifşaatlarına devam ediyor. Sonra ister istemez tabii şunu soruyorsun yani, ulan sen hani bu duruma gelmeseydi bunları hiçbir zaman açıklamayacaktın filan. Bu da var. Ama hiç de açıklamaya da bilirdi yani. Yani o payı da düşünüyorum. En azından adam şey davrandı. Cesur davrandı yani. Ne demiş? Cumhurbaşkanı olmaya kalktı Süleyman Soylu'ya. Bak bu adamın şu videosunda bir 45 saniyelik bölüm var. Alıntıyı seyrettim. Aynı Korsikalı Hıdır gibi yapıyor valla. Aynı benim tavrımda şöyle bir eleştiride bulunmuş. Ulan Sülü, işte sen videonda diyorsun ya işte o bilmem ne poliçe makinesi mi neymiş, onun sesini çok severdim falan. Seversin tabii, şeyin sigorta şirketin %570 mi %5700 mi ne büyümüş diyor. Tabii ki öyle olsa ben de severim falan diyor. Verdiği tepki aynı benim tepkim. Şirketin %5000 7000 kat büyümüş. Yargılanacaksın, hiçbir şansın yok. Delilleri de bende, seni bitireceğim. Bu arada tabii bunu bildiği için Gestapo şefi <laughs> dün filan böyle bayağı çıktı, bir yerlerde bir şey konuştu. Onu da bir sonraki sesli gazeteye bırakalım. Belediyelerde rüşvetin derneğe hayır yardımı adı altında alındığını belirten Sedat Peker, rüşveti alan belediye başkanı 100 bin liralık iş için 1 milyon liralık fatura kestiriyor. 100 binde vergi olsa kılçıksız 800 bini cebe indiriyor. Şey diyordu ya bu ümmetinin lideri 17-25 Aralık'tan hemen sonra biz hiç öyle bir işte hırsızlık mırsızlık yok falan diyordu. Hırsızlığı daha önce de söyledim. Sadece sanki devletin kasasını açıp oradan almak, oradan çalmak gibi düşünüyorlar. Yani böyle usulsüzlükleri hırsızlık kapsamına almıyorlar bunlar. O mesela o ucube heykeller var ya, her gün görüyoruz. Lan bitmiyorlar da. O heykeller her gün çıkıyor ya. Her gün Twitter'da görüyorum böyle abuk subuk heykeller. Yani o kadar o kadar pespaye, o kadar müptezel, o kadar rezil şeyler. Yani bunlara bir de para veriyorlar. İşte 500 bin, 1 milyon, 2 milyon. Bu sayede işte yandaşları zengin ediyorlar. Belediyeyi kazıklıyorlar. Ne demiş başka? Sedat Peker AKP'li Metin Külünk'ün yeğeninin tefeciye olan borçlarını kendisinin ödediğini ve onun isteği üzerine Almanya'daki derneklere para yolladığını anlattı. Biz para verdik mi böyle veririz diye. Biliyorsunuz bu Metin Külünk de bir şerefsizin önde gideni. Mafya. Bu Almanya'da bir genç Osmanlılar mı öyle bir dernek kurdu faşistler. Milleti dövdürüyordu, linç ettiriyordu filan. Almanlar sonra bu derneğe baskın filan yapmıştı. Öyle de bir adam. Yani körler sağırlar birbirini ağırlar arkadaşlar. Hiç zaten fark etmişsinizdir. Hiç böyle istemeye istemeye konuştum. Yani Sedat Peker mevzunda bir şeyler konuşmak beni çok geriyor, çok sıkıyor. Ama sırf neden biliyor musunuz? Sırf commercial olsun diye, yani videoya sıkıştırayım da hani ya işte 2 gün geçti bunun üzerine hiçbir şey söyleme. Lan söylesem ne olacak? Ha bunları söyleyeceğim zaten. Hadi bir sonraki habere geçelim. Ya bu haber nedense özellikle dikkatimi çekiyor. Avrupa Birliği nihayet bir yaptırım kararı almış Belarus'la alakalı arkadaşlar. Belarus uçaklarının hava sahasını kullanmasını yasaklamış. Yani sadece uçuşların iptali değil, eğer Belarus'un işte Polonya ile mesela bir seferi varsa sadece bunlar iptal olmadı. Aynı zamanda hava sahasını kullanıp başka bir yere de gidemeyecek. Bundan böyle sadece yani açılabileceği 3 tane hava sahası var. Bir tanesi Rusya, bir tanesi Ukrayna, bir tanesi de Türkiye. Artık İstanbul-Minsk seferlerini artırırlar. Ama şimdi peynir de alınmaz. Minsk'le ne ticareti yapacaksın? O da var. Yani bir ülke için utanç verici bir durum. Ya bakalım Kırgızistan'la o sonuç ne oldu bilmiyorum. O adamı bulamadılar, öğretmeni. Kaçırdılar mı, kaçıracaklar mı ama Kırgızistan'la diplomatik bir sorun da olabilir. Bugün Kırgızistan'la bir diplomatik sorun yaşarsan ve senin böyle adın çıkarsa dünyada, başka ülkelerle uluslararası alanlarda da böyle haydut bir devlet olarak ismin çıkacak. Ama Tayyip'in umurunda değil tabii böyle bir şey. Muharrem İnce'nin ana dilde eğitim talebine yanıtı pedagojiye uygun değil demiş. Yani o Kürtçe falan o pedagojimize uygun değil. Ulan sen ne kadar Kürtçe biliyorsun da o bildiğin Kürtçenin pedagojiye uygun olup olmadığı konusunda ahkam kesiyorsun ya. Hayır, bu da bir de bu siyasetçilerin Bir yavşak bir tarafları var. Bu herif 2 sene önce, bak o küpürü bulacağım, şuraya koyacağım. İşte biz bu ülkede yaşayan Türkiye Türkçe, işte Kürt'e Kürtçe, Arap'a Arapça dersleri vereceğiz, öğreteceğiz, bu bunlar için haktır filan dediği bir konuşması var. Ne oldu da 2 sene sonra birden pedagojiye uymuyor filan dedin. Ya da bu hesap yaptı. Şimdi ya Kürt seçmeninden alacağım ya sağ MHP, AKP seçmeninden ben çalacağım seçimlerde. İkisini birlikte çalamayacağım için ben MHP, AKP oralardan alayım. Oradan düşüyorlar şu anda gibi bir kafa yaşıyor galiba. Ama tiksinç, tiksinç bir şey. Sesli gazetemiz bitsin arkadaşlar. Yine çok güzel bir sesli gazete oldu. <laughs> Süper bir sesli gazete oldu. Şey yaparız o zaman ya, görüşürüz. 2 gün sonra görüşürüz. Ya şu anda dayanmaya çalışıyorum. Yani bu kadans dediğimiz var ya, o 2 gün aralıklarla hakikaten zor bir şey. Yapmaya çalışıyorum. Bir hafta dayanabildim. Bakalım daha ne kadar gidecek. Görüşürüz o zaman. Öpüyorum ben sizi anlayışınızdan. Özgür olun, özgür kalın. Canlarım benim. Hadi bakalım.